Yani şimdi Lozan'da arkadaşlar Türkiye galip mi mağlup mu? Buna ayrıca geleceğim. Galip. Yunanlılar galip mi mağlup mu? Mağlup. Peki galibin bu kadar net belli olduğu, mağlubun bu kadar net belli olduğu böyle bir barış anlaşması müzakerelerinde, tartışmalarda, hava elektriklendiğinde falan. Yani bak ya söylediğime gelirsin veyahut da ordu zaten hazır bekliyor. Çünkü barış anlaşması demek daha imzalanmamış. Savaşa şimdilik ara verdik. Yeniden başlayabiliriz demektir. Bu tehdidi kim kime yapar? E doğal olarak galip, az önce galip gelmiş olan taraf, mağlup olan tarafı ortaya koyduğu şartları kabul ettirebilmek için böyle bir mobbing uygular. İyi de ulusalcı arkadaşlar, Aralık bin dokuz yüz yirmi iki gibi bir tarihten Haziran bin dokuz yüz yirmi üç gibi bir tarihe kadar, yani baştan sona kadar bu tehdidin sahibi Yunanlılar, bunun karşısında hıkmık eden de Türk tarafı. Şimdi nasıl Lozan büyük bir zafer?